Önümde her şey böyle sihirbaz hareketler gibi, yakalayamıyorum hocam sizi şu an. İnsan küçücük hissediyor ya bu kadar görkemin içinde kendini. Şehre Dokunanlar'da bu hafta Adana'dayık.
Şehre Dokunanlar her hafta ünlü bir ismin rehberliğinde toplumsal sorumluluk projesi Gelecek Turizm'de ile desteklenen şehirleri dolaşıyor.
Simit değil, gevrek.
O şehirlerin tarihi mekanlarını ve yöresel lezzetlerini keşfediyor. Uçsuz bucaksız, bereketli topraklarıyla Çukurova, Akdeniz'e dökülen en büyük nehir olan Seyhan, Romalılardan günümüze gelen Taş Köprü, sarp kayalıklara kurulan Anavarza, yaz aylarında kendini turuncuya bırakan Akdeniz'in kendi gibi sıcak şehri Adana. Şehre ilk adım attığınızda Akdeniz'in sıcacık iklimiyle içinizi ısıtan Adana, kanatlarına yayıldıkça ziyaretçilerini portakal bahçeleri, bin dokuz yüzlü yıllarda inşa edilen Varda Köprüsü, dinginliğin adresi Obruk Şelalesi ve kendi kelebeğini keşfet diyen Saimbeyli ile karşılar. Tarihçi Herodot'un anlattığı, Homeros'un İlyada'sında adı sıkça geçen ve büyük usta Yaşar Kemal'in Binbir Çiçekli Kültür Bahçesi olarak adlandırdığı Adana'ya oyuncu Deniz Celiloğlu'yla dokunuyoruz.
Şehre Dokunanlardan herkese merhaba. Ben Deniz Celiloğlu. Bu hafta sizlerle birlikte Adana'dayız. Adana'da size şahane bir tur ayarladık. Tabii Adana'da gez gez bitmeyecek. Ama sizin için çok güzel bir rota hazırladık. Taşköprü'yü gezeceğiz. Seyhan Nehri'ni gezeceğiz. Portakal bahçelerini göreceğiz. Sonra benim en merak ettiğim içlerinden Gelecek Turizm'de kapsamında Kendi Kelebeğini Keşfet projesini gidip yerinde Saimbeyli'de göreceğiz. Hadi başlayalım.
Adana denilince ilk akla gelenlerden biri olan portakal bahçeleri. Yılın belirli bir döneminde kendini turuncuya teslim eden Adana'nın tablo görünümünde olan bu bahçelerini Deniz Celiloğlu tam merkezinde geziyor.
Evet, gördüğünüz üzere şimdi renklerden de anlaşıldığı gibi bir portakal bahçesindeyiz Adana'da. Adana için portakal çok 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 önemli bir şeydir bildiğiniz gibi. Hem kültürel hem ekonomik değeri açısından. Adana halkı bu topraktan gelen mucizeyi sanatsal bir değere çevirmeyi de çok iyi bilmiş. Bahar başında yedi dokuz Nisan arası her sene, bu sene beşincisinin yapıldığı Portakal Çiçeği Festivali düzenleniyor. Tavsiye ederim, mutlaka takip edip burada o festivali Adana halkıyla beraber yaşamanızı gerçekten çok şiddetle tavsiye ederim. Bir de Adana'nın yetiştirdiği çok önemli değerlerden Yaşar Kemal, onun sözüyle tam bu bahçenin içinde hislerimi paylaşmak isterim. Demir olsam çürürdüm, toprak oldum dayandım.
Heybetli Toros Dağları'nda doğan Çukurova'nın hayat kaynağı Seyhan Nehri. beş yüz altmış kilometre uzunluğuyla Türkiye'nin en büyük nehirlerinden biri olan Seyhan, mavi yeşil rengiyle dikkat çekiyor. Adana'nın tam ortasından geçen Seyhan Nehri, şehrin en önemli simgelerinden Taş Köprü ve Sabancı Merkez Camii'nin de yansımalarını içinde barındırıyor.
Arkamda Seyhan Nehri. Şu an hafif yağmur çiselemeye başladı ve inanılmaz güzel gözüküyor. Burasını görünce aklıma ab-ı hayat, taamı cennet lafı geliyor. Ab-ı hayat yani hayat suyu. Adana'ya hayatını veren nehir bu işte bence. Yani bir şey hem bu kadar sakin hem de bu kadar heybetli durması çok etkileyici. Pamuk, patates üretiminde, elektrik enerji santralleri. Yani gerçek anlamda Adana'yı besleyen, ona enerjisini, hayatını veren bir yer burası. Tabii bu kadar güçlü ve heybetli bir şeyi bir arada dengelemek, onu zapturapt altına almak gerekiyor. Seyhan Barajı'nı yapmışlar. bin dokuz yüz elli üç yılında barajın yapımına başlanıp üç yıl içinde tamamlanıyor ve su tutmaya başlıyor. Üzerinde spor aktiviteleri ve yarışmalar da yapılıyor. iki bin on üç yılında Durgun Su Olimpiyatları burada yapılmış.
Roma döneminde yapılan Seyhan ve Yüreğir'i birleştiren dünyanın kullanılan en eski köprülerinden biri olan Taş Köprü. Adana Arkeoloji Müzesi'ndeki Grekçe kitabeye göre Taş Köprü, dördüncü yüzyıl eseri olarak dikkat çekiyor. Geçmişten günümüze gelmeyi başaran Adana'nın sembollerinden Taş Köprü'yü Deniz Celiloğlu yerinde keşfediyor.
Evet, şimdi de Taş Köprü'nün önündeyiz. Adana'nın en önemli uğrak yerlerinden biri Taş Köprü. Yani burayı, Adana'yı ziyaret edenlerin mutlaka gelip burasını gördüğü bir yer. Benim için Adana'nın vakurluğuna değer katan bir yer. Bence başlı başına bu duruşu heykel gibi benim için. İlk yapıldığında biraz daha dar bir köprüymüş burası. Sonra zaman içinde çeşitli e, üzerinde düzenlemeler yapılarak biraz genişletilmiş. İlk yapıldığında yirmi bir göz varmış altında. Şimdi Seyhan Nehri'nin yapılandırma çalışmalarıyla on dört göz kalmış. Yapılışıyla alakalı çeşitli rivayetler var. Bunlardan en ilgi çekici olanı Adana Kralı'na bir gün büyücülerden biri kızının bir yılan sokması tarafından öldürüleceği söylenmiş. Telaşa kapılan kral nehrin üstündeki bir adaya kızını göndermiş. Fakat yılan, hikaye bu ya, bir üzüm sepetinin içinde adaya ulaşarak ne yazık ki kızı öldürmüş. Ve kızının anısına bu köprüyü yaptırmış. Daha sonra köprü tekrar zarar görür, bir şey olur diye de köprünün ayaklarına altın bırakmış. Bu büyücü bunu hep yapıyor anladığım kadarıyla. Üsküdar Kralı'na da aynı şeyi yapmış. O da kızını Kız Kulesi'ne kapatmak zorunda kalmış. Mersin'de Kız Kalesi. Neyse, siz kulak asmayın, buralar çok güzel yerler. Artık o büyücüler kalmadı buralarda. Siz gelip burasının keyfini çıkarın mutlaka.
Rotamızı Kozan ilçesinde yer alan Anavarza Kalesi'ne çeviriyoruz. Roma döneminde sarp kayalıklara inşa edilen bu kalenin üç yönü çıkılamayacak derecede dik bir yapıya sahip olmasıyla dikkat çekiyor. Altında bulunan kentle Türkiye'nin en önemli antik yapılarından biri olarak gösterilen Anavarza'nın tarihini Deniz Celiloğlu anlatıyor.
İnanılmaz güzel bir yer burası şu an bulunduğumuz yer. Anavarza'dayız. Kozan ilçesine bağlı Dilekkaya köyündeyiz şu an. Dünyanın en önemli antik kentlerinden birinin üzerinde duruyoruz. Burası Kilikya Birliği için Tarsus ve Anavarza, Kilikya Birliği'nin lideri olmak için sürekli rekabet halindelermiş. Ve bu tarihten sonra, milattan sonra üçüncü yüzyıla denk geliyor. Bu tarihten sonra Anavarza Metropolis unvanını alarak işte antik dünyada çok önemli bir yere sahip oluyor.
Ee, daha sonra Doğu Roma, Arap dünyasının, Ermenilerin egemenliğinde de e, kalmış burası bir uzun süre. Ee, burada arka tarafta e, görmediğiniz tepenin aşağısında e, birçok önemli kalıntılar var. Burada bin beş yüz metre uzunluğunda sur duvarları, bir sütunlu yol, e, hamam, kilise, amfiteyatr e, ve hemen arkada şurada tepede gördüğünüz bu bütün ovanın üzerinde bir ada gibi yükselen tepenin üzerinde de bir Ortaçağ Kalesi. İnsan küçücük hissediyor ya bu kadar görkemin içinde kendini.
Shumare, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Mama Yoda yalendelu malakinago yelendo.
Soluğu Adana'ya yüz altmış kilometre mesafede yer alan Gelecek Turizm'denin desteklediği Kendi Kelebeğini Keşfet projesinin gerçekleştiği Saimbeyli ilçesinde alıyoruz. Türkiye'deki dört yüz on iki kelebek türünün yüz seksen yedisinin bulunduğu Saimbeyli bu özelliğiyle dikkat çekiyor. Projeyle birlikte on önemli kelebek alanı arasında gösterilen Saimbeyli, Saimbeyli mavisi olarak adlandırılan kelebek türüne dikkat çekilerek önemli bir niş turizmi merkezi haline getirildi. Kelebek gözlemciliğiyle ekoturizmin geliştirilmesi, ilçedeki düşük gelir düzeyinin artırılması, doğanın ve biyolojik çeşitliliğin korunması ve bölgede bulunan alanın tabiat parkı statüsüne alınması hedeflendi.
Şimdi Saimbeyli'de Obruk Şelalesi'ne geldik. Benim çok merak ettiğim Kendi Kelebeğini Keşfet projesini burada Zeynel Cebeci hocamdan dinlemek için şu an buradayız. Hocam, siz burada neler oluyor anlatırsanız bize.
Öncelikle Mavi Kelebekler Ülkesi'ne hoş geldiniz. Biz e, Saimbeyli'yi Mavi Kelebekler Ülkesi olarak anıyoruz. Zira e, Türkiye'deki on önemli kelebek alanından birisi ve e, Alman kelebek bilimcilerin yaptığı çalışmalarda daha önce yüz yirmi beş kelebek e, türü keşfedilmişti. Ama geçen yıl Gelecek Turizm'de tarafından desteklenen Kendi Kelebeğini Keşfet projemiz kapsamında e, mevcut kelebek türünün yüz altmış bir olduğunu saptadık ve bunu da e, yine proje kapsamında oluşturduğumuz bir kitap içerisinde e, toplayarak e, hizmete sunmuş olduk. Buradaki kelebekler e, birçok yerde gözlenebilen Türkiye'deki kelebekler olduğu gibi sadece buraya, bu bölgeye endemik olan E, ve adı Saimbeyli mavisi ya da Polyommatus theresia denilen, Latincesiyle anılan bir kelebek türümüz var. Mavi bir kelebek türü. Yalnızca burada görebilirsiniz ve hatta sadece Temmuz ayının sonunda e, bu içinde bulunmuş olduğumuz Obruk Şelalesi Parkı'nda ki alanda, dar bir alanda görme şansımız var. O yüzden de e, bu kelebek türü bulunduğumuz bölgeyi çok daha önemli bir hale getiriyor.
Peki hocam, bu kelebekler koruma altında mı ve varlıklarının devamı için neler yapılıyor acaba?
Kendi Kelebeğini Keşfet projesinin partnerlerinden birisi de Adana yedinci Bölge Orman Su Bölge Müdürlüğü, Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'dür. Dolayısıyla onlarla birlikte çalıştık ve içinde bulunduğumuz alanı bir park ilan etmek için, tabiat parkı ilan etmek için girişimleri oldu. Şu anda bu çalışma ve süreç devam ediyor. Yani e, koruma durumu söz konusu olacak ama bu koruma Kendi Kelebeğini Keşfet projesi ya da Gelecek Turizm'denin desteklediği kapsamda korurken kazanmak üzerine olmalı. Yani e, bizim hedefimiz de o. Bunun yarattığı cazibeye bağlı olarak bölgeye gelecek e, ziyaretçiler, e, bölgedeki e, küçük girişimcilerin, ev, özellikle ev kadınlarının, e, emeklilerin belli küçük işler kurmasını da cazip hale getireceği için burada bir potansiyel yaratacak ve insanlar kelebek etrafında, kelebek ekseninde de bir takım gelirler elde etmeye başladıkları zaman doğal olarak halkın kendisi de koruma sisteminin içerisine girmiş olacak.
Hocam kelebek etkisi kendini gösterecek yani, sürüyor diyorsunuz.
Sürüyor.
Evet, Kendi Kelebeğini Keşfet projesinin koordinatörlerinden Abdullah İspir'le şimdi e, beraberiz burada. Kendisinden projelerle alakalı bilgiler isteyeceğiz şimdi. Abdullah Bey, burada çok değerli projelere ev sahipliği yapıyorsunuz. Bu projeler konusunda biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Çukurova Üniversitemizin profesörleri sayesinde mavi kelebeği keşfedince bunu ekoturizmle, bunu hareket fişeği olarak kabul ederek buraları turizme kazandırırız düşüncesiyle proje girişimimiz oldu. Burada da Gelecek Turizm'de ekibiyle tanıştık. Gelecek Turizm'de ekibiyle tanışmamız bizim ufkumuzu da açtı. Öncelikle ilçemizde ev pansiyonculuğu eğitimi verdik. Daha sonra ekoturizm eğitimi verdik. Tabii yer, yörelde e, bu eğitimi yöredeki insanlara verdik. Daha sonra biyoçeşitlilik ve biyo kaçakçılıkla mücadele eğitimi verdik. Tabii burada bu eğitimlerimiz e, gençlerimize, özellikle kadınlarımıza yönelik oldu.
Şimdi bir kelebek sokağı yaptık. Kelebek motifleriyle duvarlarımızı süsledik. O sokağın devamında, bitiminde bir kelebek evi, kelebek galerisi açtık. Orada doğada gördüğümüz Saimbeyli'ye özgü, Saimbeyli'de yaşayan yüz altmış bir çeşit kelebek var. Onların fotoğraflarını sergiliyoruz. Girişte doğa korumada bir rehberlik ofisi açtık. Orada rehberler, rehber eğitimi de veriyoruz. Kelebeğin önderliğinde Gelecek Turizm'de ekibinin destekleriyle şimdi bunu sürdürebilir yapabilmek için destek projeleri üreteceğiz. Yine Gelecek Turizm'de ekibiyle birlikte inşallah ve bu ilçelerimizi e, turizme kazandıracağız. Ekoturizmle daha ileriye gitmelerini, yaşam seviyelerini yükseltmelerini, özellikle kadınlarımızı ve gençlerimizi ön plana almak suretiyle sağlayacağız diye düşünüyoruz.
Şehre adım attığınızda kokusu etrafınızı saran, özel yaylalarda yetiştirilmiş koyun etiyle yapılan, tadıyla baştan çıkararak karşı koymayı beceremediğiniz Adana kebabı. Deniz Celiloğlu, Ramazan ayında iftar sofralarına lezzet katan Adana kebabının yapılışını öğrenmek için bu işin ustasının yanına gidiyor.
Adana'nın olmazsa olmazlarından Kazancılar'da Sedat Usta'nın yanındayız. Sedat Usta bana kebaptan bahset.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Kebaptan bahsedelim tabii ki. Erkek kuzu etinden olup elden çekilmiş olması lazım. Ve garnitür olarak, sebze olarak hepsi bir arada. Şalgamıyla, soğan piyazıyla beraber.
Peki kuzu şart mıdır yani? Bir özelliği var mı?
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Koyun olmaz, dana olmaz, illa kuzu.
Kesinlikle erkek koyun kuzu olacak.
Peki püf noktası nedir abi senin için bu meselenin?
Bu bizim etlerimiz doğudan gelir.
Evet.
Organik. Yaylada.
Karışımda özel bir şey kullanıyor musun kebabın şeyin içinde, kebabın içinde?
İlla ki kullanıyoruz. Albiber kullanıyoruz.
Bir sırrın var mı yani? Söylemek ister misin bunu?
Söyleriz. Bizde dobradır. Yapabilirlerse yapsınlar.
<laughs> Sen yapabiliyor musun?
Erkek kuzu.
Yani.
Öğretti mi sana?
Yani.
Süper. Bu akşam kimin elinden yiyeceğiz? Sedat Usta'nın mı, senin mi?
Değişen bir şey yoktur.
İkimiz de aynı yer.
Değişen bir şey yok.
Değişen yok.
Tamam. Sen bu, bunu dedi ya, sana bu eli verdi ya, tamam işte.
Tezgah aynı tezgahtır. İşte bir de bir deneyin, siz deneyin bakayım.
Tam olarak çevirmeyi halledebiliriz ya.
Çevirip.
Hop.
Geride kalındığı zaman sıcaklık vurur size. Ama öyle yaklaştığın zaman, görev benimdir dediğin zaman
Buna daha var. Bu olmamış. O kadarını anlıyoruz. Sen şimdi ilk başladığında da böyle miydin kardeşim? Değildin. Yavaş yavaş öğren.
Ben ilk başladığımda yedi yaşındaydım.
Evet.
Kendisinin yanındaydım.
Sonra?
Sonradan sonra elimi yaka yaka, kese kese, biçe biçe buralara kadar geldik.
Sedat Usta çok teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Diline sağlık, ayağınıza sağlık.
Deniz.
Önümde her şey böyle şey hareketler gibi oluyor yani. Böyle sihirbaz hareketler gibi yakalayamıyorum hocam sizi şu an.
Etleri, tabii ki etleri yağlar. Evet Deniz Bey, ızgaralarımız hazır.
Etlerimiz hazır. Şehre Dokunanlar'da bu hafta Adana'daydık. Hani bir bilgimiz var ya, buralar, bu topraklar, bu ülke bizim. İşte neler olmuş, bir şeyler olmuş. Burada kalıntılar, medeniyetler çökmüş, batmış, yenileri, yerine yenileri kurulmuş. Ama buraya geldiğimde şunu fark ettim ki gidip görmediğiniz hiçbir yer sizin değildir. Ve aradığınız kelebeğin de nerede karşınıza çıkacağını asla bilemezsiniz. Onun için mecbur gideceksiniz. Görüşmek üzere.